Kur'an-ı Kerim Meali. Seslendiren İbrahim Üzüm. Asr Suresi. Mekke döneminin başlarında İnşirah Suresi'nden sonra indirilmiştir. Adını birinci ayetinde geçen El-Asr, çağ, devir, asır, tarih, zaman kelimesinden almıştır. 3 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Beni yoktan var edip üstün yeteneklerle donatan ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen, sonsuz şefkat ve merhamet sahibi Yüce Rabbimin adıyla, Onun verdiği güç ve yetkiye dayanarak ve yalnızca Onun adına okuyor, söylüyorum. 1. Ayet. Asra andolsun ki. Ayet açıklaması. Akıp gitmekte olan zamana, Resulullah'ın gönderildiği ve kıyamete kadar devam edecek asra andolsun ki. 2. Ayet. İnsanoğlu gerçekten ziyandadır. Ayet açıklaması. İnsanoğlu gerçekten ziyandadır ve insanlık tarihi buna şahittir. 3. Ayet. Ancak iman eden, güzel ve yararlı davranışlar ortaya koyan, birbirlerine hakkı öğütleyen ve birbirlerine direnmeyi öğütleyenler müstesna. Ayet açıklaması. Ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, bu imana yaraşır güzel ve yararlı davranışlar ortaya koyan, birbirlerine hakkı, hukuku, adaleti, doğruyu ve gerçeği öğütleyen ve zulme karşı verdikleri mücadelede birbirlerine güç ve cesaret vererek, bu yolda karşılaşacakları zorluk ve sıkıntılar karşısında ümitsizliğe kapılmadan, yılgınlığa düşmeden direnmeyi öğütleyenler müstesna. İşte yalnızca bunlardır hüsrandan kurtulup dünyada ve ahirette kurtuluşa erecek olanlar.